Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tekrardan bir gün hikayesine hoş geldiniz. Bugün ise Manisa Soma'ya geldik. Burada bir kanyon çıkışımız olacak. Burası gerçekten mükemmel bir yer. Ufak ufak e, köyün içerisinden küçük görüntüler aldık. Tarihi bir köydü. Bu tarafta da arkadaşlar sol tarafında Kral Yolu denen bir yol var. Buradan varmamız gereken kanyona gideceğiz. Güzel, eğlenceli geçiyor. Dün akşam yola çıktık İstanbul'dan. Yaklaşık üç dört saat içinde buraya vardık. Gece kampımızı kurduk. Sabah erkenden yola çıktık. Maceraya iyice siz de katılmanızı, dahil olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Yol yaptık. Şimdi kanyonun başlarına geldik. Şuradan, şurada bir küçük çıkıntı var. Oradan aşağı doğru bir kanyon inişi yapacağız. Her şeyimiz hazır. Bayağı bir yorulduk. O yüzden ama güzel, keyifli geçiyor. Hava biraz bulutlu, yağmur çiseliyor ama keyifli. Arkadaşlar ufak ufak sizlere görüntüleri göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar kanyonun başına geldik. Biraz sonra hazırlanıp inişe başlayacağız. Ama kanyona gelmeden önce arkadaşlar daha önce tecrübesi olan insanlarla gelmeniz gerekecektir. Burada bizim grup arkadaşlar var. Küçük küçük bunları tanıtmak isterim. Şöyle mimandarlığımızı yapan Zeynettin Kurt hocamız.
Evet arkadaşlar, bize güvenip bu kanyona girdiler. Sağ olsun e, arkadaşlar telefonla bize yeri tarif ettiler. Biraz zahmetli geldik. Şu anda bir derenin içindeyiz. Birazdan ip inişi yapacağız inşallah hayırlısıyla.
İnşallah hocam. İnşallah Allah.
E, ve aşağıda bizi güzel bir yemek bekliyor şansımıza bugün.
Evet. <laughs> Bugün e, Engelliler Haftası'na e, geldik.
Çok şanslıyız yani. Evet.
O yüzden bu inişi de onlara armağan ediyoruz.
Aynen öyle.
Engelsiz bir hayat diyoruz bunun için. Şöyle küçük küçük görüşmek üzere.
Başarılar diliyorum arkadaşlara.
Burada Emin bizim en küçüğümüz.
Merhaba hepiniz arkadaşlar.
Zeynettin hocamızın oğlu.
Burada Yılmaz hocamız var. O da tecrübeli bir dağcımız. Burada da Muhammed arkadaşımız var. O da iyi bir dağcımız. Aziz var. O da zaten yılların efsane dağların Aziz diyoruz ona.
Her zamanki gibi beraberiz.
Burada Veysel hocamız var. Yalnız kurt. Herkese selam. Dostlar, naçizane videomuzu takip edin. Abone olmamış arkadaşlar var. Lütfen abone olun. Allah'a emanet, görüşürüz.
Mugu ha vata ki dij hebu.
Arkadaşlar işte gerçekten malzemenin önemi şurada. Ben biraz böyle üstün körü getirdim ayakkabımı. Ayakkabının tabanlığı düştü. Düşünce de şöyle bir yanımda bant getirmiştim. İp bağcıyla şuradan biraz açtım, bağladım. Sonra ekstra bir ip daha bağladım. Taban şöyle düştü. Çıktı. O yüzden malzemenin önemi, ben biraz böyle boş vermişlik yaptım. Benim hatam, benim acemiliğim. Bu hatalara düşmeyin. Ekstra bir durum. Şurada da tekrardan ip koptu.
Çanta koptu.
Bakalım.
Babu xo direte.
Tabi erik gelince de
Zaten
arkadaşlar kaskın önemini burada anlayabiliriz. Dağın ne kadar yüksekte olduğunu ve kayaların düşür olabileceğini farkındasınız. O yüzden kask olmazsa olmaz. Kesinlikle. O yüzden malzemenize arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yolda büyük felaketler yaşanmaması için. Değil mi ya? Ayakkabının hazırlığına uğradık. Problem değil. Kriz yönetiminde o yüzden daha kötülerini açtım. O yüzden bu hiçbir şey. Ne durumlarla karşılaştım. Bir ben biliyorum, bir Allah biliyor. O yüzden extrem için bir ayakkabı bizi vazgeçtiremez. Hadi bakalım.
Kanyon tapık şinwe veda be işini.
Dostlar, şimdi iniş yerine geldik.
Atı xaşyaciya ve nine zani.
Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Nasıl? Malzeme famin di kaya. Kaydı kabar. Ame ame tura ki digirede.
Bu şekilde emniyet kemerimizi de hazırlıyoruz.
Bunlar da arkadaşlar karabinalarımız bu şekilde emniyet, emniyetli bir şekilde iplerimizle beraber iniş yapacağız.
Ne inşaatçı ya?
O yüzden arkadaşlar dağcılıkta özellikle kanyonda ve kaya tırmanışlarında olmazsa olmamız kask, emniyet kemerleri, karabina ve ip. Bunlar çok çok önemli. En ufak bir hatada yani dönüşü olmayan yola girmiş oluyorsunuz. Biraz sonra iniş yapacağız. Şimdilik görüşürüz. Şimdi emniyet, emniyetimizi alacağız. İnmeden önce muhakkak önce emniyetimizi alıyoruz. Şu taraftan geçeyim hocam. Aldık. Daha sonrasından da şuradan hemen şu ipimizi sekizliğe bağlıyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasından da karabinamıza şuradan ekleme yapıyoruz. Şu şekilde yaptık. Yaptık arkadaşlar. Ondan sonra karabinamızı kapatıp ufak bir tur daha dönüyoruz. Şu şekilde emniyetimizi aldık. Ama şöyle bir şey var. Ben solak olmadığı için sağlam bunu tekrardan döndürmem gerekiyor. Bu solaklar için, öbür türlü ise tam sağlaklar için. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi de şöyle tut Yılmaz hocam.
Hı.
Şöyle. Şimdi emniyetimizi tam aldıktan sonra emin olduğumuz zaman şu sağ elimizi kesinlikle bırakmıyoruz. Sonra şuradaki emniyetimizi açıyoruz. Açarken bak yine elim sağ tarafta, bunu bırakmıyorum.
Buradan tekrardan şurayı bağladık mı? Sonra artık emniyetten çıktık. Kendi emniyetimiz. Aşağı doğru bağırıp emniyet diye bağırıyoruz. Arkadaki, aşağıdaki arkadaşlar da emniyetçi. Emniyet bendedir deyip aşağıya temkinli şekilde iniyoruz. Yılmaz hocam buraya odaklan. Senden ricam. Yılmaz hocam dalıyor bazen. Dalma. Çek beni, çek hocam. Bu şekilde. Tamam. Muhammed kardeşimiz şimdi aşağı inecek. Sırasıyla Aziz, Emin, Emin.
Evet. Emniyet.
Arkadaşlar ekstra bilgi, telsizin olmasında fayda var. Bazen inişler uzun olabiliyor. O şekilde çekeceğiz. Aziz arkadaşımız da şimdi iniyor.
Evet.
Emniyet, emniyetini bırakma Aziz'cim.
Abi sol tarafa çok güvenme. Sağ elinle in.
Evet.
Evet hadi.
Aferin. Devam et Aziz'cim.
Mehmet abi. Mehmet abi kapıcık yere vur gözükmüş ki. Aa, abi ta.
Kerem
Bısa bısa abi video tıkşayım yani.
Kes ez xwe berjek
Akla hala
Kerem.
Gel gidelim. İyi.